Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere dünkü iki yüz T L veren İninal davet kodu videosunun açıklamasındaki e, Rublemax uygulamasını tanıtacağım. E, bugün bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. İsterseniz şimdi uygulamamızın nasıl bir şey olduğuna bakalım. Evet, uygulamamız bu. Rublemax. Tıklıyoruz. Topla, gerçek para kazan. Rus para birimi arkadaşlar. Ee, öncelikle böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Giriş yap dedik. Hesabınız yoksa kayıt ola, hesabınız varsa giriş yapa tıklayacağız arkadaşlar. Benim hesabım var ama kayıt ola da göstermek istiyorum. Evet. E-mailinizi veya e-postanızı yazın. E, kullanıcı adı oluşturun, şifre oluşturun. Davet kodu isteğe bağlı diyor. Onu açıklamadaki e, numaraları buraya yazın arkadaşlar. E, ve bir, benim yaptığım şeyler size para kazandıracak arkadaşlar. İsteyen yapmaz ama yaparsanız karlı çıkarsınız. Para kazandırır bu yaptığınız şey. Ama kendiniz bilirsiniz. E, şimdi ben giriş yapacağım arkadaşlar. Evet, tıklıyorum. Giriş yap. Evet arkadaşlar, ben daha önceden oynadım. E, sıfır nokta dört yüz yirmi rublem var. E, şimdi arkadaşlar para kazanmayı göstermeden önce size e, bunun kanıtlarını göstereceğim arkadaşlar. Şurada sıfır yazan yere şurası. Evet arkadaşlar. sıfır yazı şurada sıfır nokta dört yüz yirmi yazıyor ya. O sıfır beş olduktan sonra para çek yerine tıklıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Para çeke tıklıyoruz. İninal veya Papara ile çekiyorsunuz. İninal, İninal'de yani maksimum ya da minimum beş dakikada hesabınıza geliyor arkadaşlar. Tıkladınız mesela. E, bu şey arkadaşlar, böyle barkod gibi bir şey var. Onun altındaki rakamları buraya yazıyorsunuz. Ve buraya beş nokta sıfır sıfır mesela ne kadar varsa ama beş nokta sıfır sıfırın üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bilgilendirelim. Ee, peki ödeme doğru mu? Evet arkadaşlar, ödemeler kesinlikle doğru. Buradan da girebilirsiniz. Papara ödendi beş ruble. Papara Ödendi beş ruble, Papara ödendi beş ruble. Ee, en üstte de İninal ödendi beş ruble yazıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi para kazanmadan bir, bir adım daha var öncesinde. Evet, profilim. Ee, evet arkadaşlar, buradan üç yüze geldiğiniz zaman, evet üç yüze geldiğiniz zaman arkadaşlar seviye bir oluyorsunuz. Ve burada ortaklık kazanç hesaplayıcısı var. O açıklamaya koyduğum kodu yazarsanız ortak oluyoruz ve buradan para hesaplıyoruz. Mesela seviyem bir ya benim. Evet arkadaşlar, benim seviyeme göre değerlendirilecek. E, mesela birlikte mesela iki, benim ne kadar ortağım olursa sizin de o kadar ortağınız oluyor arkadaşlar. Mesela benim on tane ortağım var. Benimle ortak olan kişilerin de on tane ortağı oluyor. Böyle oluyor. Mesela toplam yüz oyun oynadınız. Haftalık bir nokta yirmi altı ruble yüz oyunda. Mesela e, ortaklarımız genişledi. Evet arkadaşlar, genişledik diyelim ailemiz, ortak ortaklarımız. Ee, mesela her biri on oyun oynadığını varsayalım. on çarpı yüz bin yapar. Mesela ben günde kırk oyun falan oynuyorum. Herkes kırk oyun oynadığını varsayalım. dört bin yapar bu da. dört binden hesaplayalım. dört bin çarpı bir. Seviyeyi de bir ayarladığımız zaman. Evet arkadaşlar, normalde beş nokta sıfır sıfır olduğu zaman para çekebiliyorduk. Gördüğünüz gibi beş yüz dört nokta sıfır sıfır. Yani yüz ortağımız olsa günde kırk dakikalarını ayırsalar bu ortaklar, yani beş yüz dört lira civarı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yalan değil. Evet, ben şu an kaç para kazanmışım? Bir dakika arkadaşlar, şarja takmam lazım. Evet, şarja taktım. Ee, beş yüz dört nokta sıfır sıfır oldu. Mesela sıfır seviyeden hesaplayalım. Yine yine gördüğünüz gibi bir milyon dört yüz. Pardon arkadaşlar. Evet, bir milyon dört yüzmüş. Şu an ben de çok şaşırdım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok fazla paralar kazanma ihtimalimiz var. Böyle videom çok izlenirse yani arkadaşlarınıza paylaşın. Benim açıklamamdaki kodu kayıt ol kısmındaki davet kodu yerine isteğe bağlı yazan yere yazarlarsa e, haftada bin lira civarı alabiliriz. Haftada arkadaşlar.
E, ama bu değişiyor. Yani her zaman aynı parayı vermez. E, ama ben arkadaşlarımla yaptım öbür hesabımda. E, kişi başı yüz lira aldık arkadaşlar. İninal barkod onuza geliyor zaten yazdığınız zaman. Çok e, çok karlı bir şey bu yani. Arkadaşlar şimdi bir iki tane oyun oynamayı gösterelim. Oynamak için dokunun diyor. elli saniye bekleyeceğiz. İsterseniz videoyu ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. Can dolunca e, oynamaya başlayacağım. yirmi saniyesi kaldı arkadaşlar. Bir on saniye daha ileri sararsanız tam gelmiş olacak. Şimdi süremiz doldu arkadaşlar. Süre dolu, dolunca kalp al yazıyor. Tıklıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi şurada sıfır yazan yerde bir canımız oldu. Oynamak için dokunun diyor. Evet. Şimdi bize çıkarma veya toplama işlemleri verecek. beş tane işlem yaptığımız zaman e, oyun bitiyor. Ve para kazanıyoruz. E, yanlış yaparsanız kesinlikle oyundan atmıyor ama süresi var. Kısıtlı. Arkadaşlar bir de kısa yol vereyim. Şuradaki oka basmak yerine alttaki klavyedeki oka basın. Ee, yüz yetmiş iki. Ee, son olarak galiba bu. elli yedi. Evet, on bir saniye kadar bitirdim arkadaşlar. Az kalsın bitmiyordu. Evet, gördüğünüz gibi bir yanlış cevap verdim ama hiçbir şey demiyor yine de. Yani yine paranızı veriyor ama bir dakika içinde bitirmeniz gerekiyor. beş tane soruyu. Toplama çıkarma işlemi. Çok kolay sorular. Evet, gördüğünüz gibi paramız arttı. Bu parayı beş olunca çekebiliyoruz. Ortak olduğumuz zaman yaklaşık kişi başı yüz T L alabiliriz arkadaşlar. Bunu bir düşünün. Ee, kayıt en başında kayıt ol yerine davet kodu kısmına açıklamadaki açıklama kısmındaki sayıyı yazdığınız zaman e, sayı yazdığınız zaman arkadaşlar ortak oluyoruz ve kişi başı yüz T L'ye kadar haftalık haftalık kişi başı yüz T L'ye kadar para alabiliriz arkadaşlar. Bu da ayda dört yüz T L yapar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Siz de sevinirsiniz. Ayda dört yüz T L. Görüşürüz.